Yayınıma hoş geldiniz. Asgari ücretle ilgili son kulvara giriliyor. Asgari ücret ne olacak yılbaşında? Tabii ki belli rakamlar gelmeye başladı bile. Bu rakamlar tabii ki belli oranları ihtiva etse de şimdi sizlere hangi rakamlar aşağı yukarı masada ve hangileri olacak? İnanın bu izlediğiniz yayındaki rakamlardan birisi olacak. İşte o zam dilimleri ve hangisi kabul edilecek? Şimdi o konulara bakacağız. Şimdi asgari ücrete %30'luk bir zam yapıldı diyelim. 11.402 TL'lik bu asgari ücret %30 zamla 14.822 TL olacak. Bu ihtimale zayıf bakılıyor. Çok zayıf bakılıyor çünkü bakın seçim var ve bunun yanında pahalılık var. Bir de Merkez Bankası'nın beklenti anketlerine göre örneğin memurlar için verilecek enflasyon oranında %49.9'luk bir dilim söz konusu. Şimdi memura siz %49.9'luk bir dilimle karşılıyorsanız asgari ücrete %30'la çıkacağım diyemezsiniz. Eleştiri alırsınız. Bu konudaki en yegane yol rakamları yukarı çekmektir. Asgari ücretli %35'lik bir zam dilimiyle bir zam yapmak istediğimizde karşımıza çıkan rakam gördüğünüz gibi 15.392 TL. Böylelikle bir rakam artışı oluyor. 15.392 ile asgari ücretli en alt maaş alan sayılacak işçi portföyünde. Ama bunu da size belirteyim ki diğer meslek gruplarına ve çalışanlara kamunun verdiği bu rakam %35'lik bir zam dilimi olmayacağı için ben bu %35'in de işçi tarafından asla kabul edemeyiz şeklinde bir karşılık bulacağına inanıyorum. Çünkü biz şu anda Kasım ayında konuşurken özellikle Ocak ayındaki enflasyonun ve yaşam koşullarının ne olacağını da merak ederek konuşuyoruz. Merkez Bankası'nın beklenti anketleri %49.9, neredeyse %50 enflasyonda. Enflasyonun altında zam yaptırdı dedirtmemeli diyoruz hükümet için. Şimdi hükümetin elinde de bir koz var. Ben %50 yapmak istiyorum, %55 yapmak istiyorum ama velakin işverenle de anlaşmamız lazım. İşveren hem işçi çıkarmakla tabii ki bu konuda hükümete bir ikaz kartını göstermeye çalışıyor. İstihdam sıkıntısını göstermeye çalışıyor ve tabii ki işçilerin maliyetini üretimdeki ürünlere yansıtmakla tabii ki bu tepkisini dile getirmeye çalışıyor. Ama ne var ki hükümetin kafasındaki en azami rakamı şu anda 15.960 olduğunu, 63 olduğunu söyleyebiliriz. Hükümet bunu daha az %30-35'lik dilimler önererek pazarlıkla burada tutmak isteyecek. Malum bütçedeki tabii ki bazı tasarruflar ve bu tasarruflar neticesinde işverene ek teşviklerin gelmeme ihtimali de ortada. Yani mevcut koşullarda seçim olması dolayısıyla bu %45 veya 50 olur mu? Ona da değineceğim. Ama Maliye Bakanlığı işini sıkı tutması ve sıkılaştırma politikalarıyla ekonomi politikasının yürütülmesiyle kamu ve kitlerdeki ve birçok harcamalardaki kısıtlamalara bunun da tabi olduğu görüldüğü için %40'lık zam dilimi şu anda en güçlü ihtimal olarak görülüyor asgari ücret bekleyenler. Tabii ki şimdi sizlere seçimin de olmasıyla asgari ücrete %45'lik ve %50'lik zam dilimleriyle nasıl bir ücret tablosu oluşacak ona da bakalım. Şimdi asgari ücrette %45'lik bir tutar var. Asgari ücretin %45 zamlanmasıyla karşımıza çıkan rakam 16.533 TL. Bu hükümetin yapmayı planladığı oranın üstünde. Şimdi diyeceksiniz, tabii ki haklısınız. Enflasyon oranında bir zam olmalı, bunu mutlaka yapmalı. İhtimal dahilinde görüyorum. Ama en güçlü ihtimali demin size %40'da söyledim. Ama ne var ki seçimde bir gelişme, bir zorunluluk hükümet için belli müjdelerde tavan rakamı bulma açısından motive ediyor hükümeti. Emekçilerin sayısını da hesabı hep katılmasını söylerim. Asgari ücretinin sayısı da çok fazla. Asgari ücretli çok sayıda milyonlarca çalışan var. Bunları da hesaba katıyor hükümet. Ve bununla birlikte %45'lik dilimin de demin dediğim %40'lık dilim haricindeki en favori rakamlardan birisi olduğunu söyleyebiliriz.
İşverene belli teşvikler sağlanarak bu rakam mutlaka karşımıza bu şekilde bir asgari ücretle çıkabilir. 16.533 TL olarak. %50'lik bir zamla karşımıza ne çıkıyor? 17.103 TL'lik bir rakam ortaya çıkıyor. Tabii ki böyle bir durumda, evet böyle bir durumda gerçekten ne yapmamız lazım? Yoğun bir şekilde, evet yoğun bir şekilde bu durumu işlememiz lazım. O rüzgarı oluşturmamız lazım. Gönlümüzden geçen bu. 17.103 TL. Böylelikle bu pahalılaşan hayatta asgari ücretli rahat bir nefes almaya başlayacak. Biraz kendine gelmeye başlayacak. Çünkü 11.402 olduğunda da iyi bir zam denmişti. Ama pahalılık durmadı ki. Dolar dalgalanması, fiyatları tetiklemesi, fırsatçılar da devreye girince piyasa allak bullak oldu. Toplum olarak elimizdeki her değeri ve özellikle satış aşamasındaki evi, barkı, gıda maddesi ve benzeri eşyası, satacağı ne varsa piyasadaki rüzgarı arkasına alarak herkes fahiş fiyat teşvikliğini birbirine evet oluşturdu ve bunun sonucunda da bunun ceremesini emekçilerimiz çekti. Şimdi konuyu dağıtmadan şunu söylemek istiyorum. Asgari ücrete %50'lik zam dilimiyle 17.103 TL şu anda hem Merkez Bankası'nın beklenti anketlerine uyuşuyor, hem eleştirilerin önüne alıyor hükümet, hem de pahalılık karşısındaki alım gücünü azaltacak olan işçi için bir önleme alıyor. Bunun da tek yegane çaresi görüşmelerde işverene vergi indirimi, yani çalışanlar için vergi indirimi ve benzeri onların primleriyle alakalı veya işverenin yatırdığı tutarlarla alakalı avantajlı skorlarla o masaya oturması gerekiyor. Bunlar olmadığı takdirde bilesiniz ki buradan başarılı bir sonuç çıkmayacaktır. Asgari ücretle ilgili heyecanlı bekleyiş sürerken görüşlerimi sizinle paylaştım. Tabii ki yayın deneyimi, süreçler konusundaki deneyimimiz ve seçim öncesi olduğunda daha önceki seçim öncesi dönemlerle ilgili tabii ki deneyimlerimiz buradaki analizimizi güçlü kılıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah en iyi sonuç çıkar. Beni izlemeye devam edin.